한국 당구 모든에서 안녕하세요. Türkçesi e, Koreli bilardo fanlara herkese merhaba. Bu ne ya?
Hemen şunu ayarlayıp geliyoruz.
Buyurun Beyza Hanım. <laughs> Öyle mi? Ne çekiyorsunuz Sabe?
Bizim masalarımız mı onlar mı?
Bizim masalarım.
Oyuncu diğer masanın reaksiyonunu analiz edip
Tabii.
düzeltiyor.
Yani şimdi o masa da çok daha canlı çıkıyordu.
Evet.
Ve şampiyon Semih Saygıner.
Yani geçmişte şöyle bir söylemim vardı. Yani altmış yaşından sonra bilardo oynamayı pek düşünmüyorum demiştim. Fakat baktım böyle bir altmış, hani ya iyiyim ben falan diyorum yani. Hani fizik kondisyon anlamında da iyiyim. Dolayısıyla kaç sene daha oynarım bilmiyorum ama herhalde en az bir iki sene daha oynarım yani. Belki hani iki maksimum diyorum. altmış iki yaşından sonra da yani tamam, bütün sporlarda biliyorsunuz artık yaş ilerledi. Yani eskiden otuz yaşında futbolcu, otuz yaşında tenisçi yoktu. Ama artık kırkların üzerinde futbol takımlarında oynayan oyuncular var. Kaldı ki çok ciddi fizik kondisyon gerektiren sporlar. Bizim sporumuz biraz daha o anlamda kolay. Ee, herhalde iki sene falan daha yaparım yani. O kadar. Yani ben aktif sporcuyken de zaten katkı sundum. Tabii bunu insanlar göremiyor. Yani gözler önünde olmayan şeyler bunlar. Burada yaşanan, kulüpte yaşanan antrenman saatleri, birlikte geçirilen, genç arkadaşlarımızla birlikte geçirilen sohbetler, konuşmalar, daha doğrusu hani bir öğretmen edasıyla değil ama yani tecrübeleri doğru paylaşan bir abi edasıyla çok zaman harcandı. Ben ciddi anlamda katkılarda bulunduğumu düşünüyorum. Ee, onun dışında eğer kariyerim bittikten sonra da bir takım görevlerim olursa tabii ki o görevleri de yerine getiririm. Vallahi mister Magic falan diyorlar. Yani tabii ben bir sürü vuruşlar falan keşfettim oyunun içinde. Aslında bu vuruşları keşfederken de böyle bir vuruş keşfedeyim de hani görsünler falan diye yapmadım. Sadece daha kolay bir yolu yok mu acaba bunun diye düşünerek. Çünkü çok zor pozisyonlarla uğraşıyoruz. Oyunun kendisi çok zor. Ee, buna da Magic demişler. Bu en çok hani oyunuma da yakıştırdığım şey biraz bu. mister Magic. Çünkü bir anda ben mesela o güne kadar hiç bulunmamış bir çözümü bir maç esnasında bulabiliyorum. Bunu kendimi övmek adına söylemiyorum. Benim hayata bakışım böyle. Yani bize kabul ettirilen, öğretilmiş şeylerin dışında da aslında bir dünya var.
Oralara niye gözlerimizi kapatıyoruz? Algılarımızı kapatıyoruz? Bu sadece bilardo için değil. Her şey için geçerli. Bilardo da aslında hayat gibi. Topların durumları karşısında bir e, pozisyon alıyorsunuz. Bir hamle yapıyorsunuz. Bu hamle yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Bunlardan öğrenip gelişiyoruz. Aslında yaptığımız şey bu. Ben de bu kafada baktığım için mister Magic lakabını biraz daha seviyorum galiba. Şimdi bunu aslında mesela bir e, Koreli'ye sorsanız ya da ne bileyim bir Hollandalı'ya sorsanız diyecek ki yani daha ne olacak falan der yani. Ama işte daha iyi olmanın sonu yok. Türkiye şu anda bile aslında e, gerçek anlamda dünyada birkaç ülke varsa bu sporda başarılı olan onlardan bir tanesi bilardo. Ama gelecek yıllarda ne olur mesela? İşte gençler şu anda bayağı bir şey almışlar, yani ablukaya almışlar artık dünyada bilardoyu. Türk gençlerinden bahsediyorum. Avrupa Şampiyonası gençlerde, Dünya Şampiyonası gençlerde hepsi Türklerde. Yani dolayısıyla gelecek jenerasyonla ilgili bir sorunu yok Türkiye'nin. Sadece belki biraz daha gençleri motive edecek bir profesyonel destek sisteminin gelmesi lazım Türkiye'de. Bu bütün sporlar için geçerli, hatta her şey için geçerli. Yani işte ne bileyim firmaların destek olması mesela genç oyunculara onları çok motive eder. Bizim için artık yani bizim için geçerli değil bu. Yani bana bu saatten sonra birisi sponsor olsa ne olur, olmasa ne olur. Ama bir gence sponsor olması o gencin hayatını değiştirir, motivasyonunu değiştirir. Bu anlamda e, kısa bir zaman içerisinde de böyle bir aktivite yapmayı planlıyorum. Yine burada yapacağım. Bütün potansiyel genç oyuncuları bir araya toplayıp böyle bir e, sunum yapmak istiyorum. Yani Türkiye'de bilardonun durumu nedir diye. O gün orada daha detaylı anlatabileceğimi düşünüyorum. Çalışın abi, <laughs> başka bir şey yok yani. Çalışacaksın. Biz böyle biraz şeyiz yani, sanki hani yani zaten öyle doğmuşuz. Böyle bunu mesela çok kabullenen bir toplumuz biz. Yani işte atıyorum bilardo gibi çok zor bir disiplinde, zorluğunu şöyle anlatayım. Yani topun bir milim sağına vursanız başka bir şeye dönüşüyor top hareket ettikten sonra. Şimdi zannediyor ki insanlar benim genetik yazılımımda var bu. Bir şey de yapmama gerek yok. Bana böyle geliyor, çağırıyorum. Ben bu sayıyı nasıl vuruyorum? Genetikten geliyor bana, ben oradan alıyorum. Öyle bir şey yok. Çalışıyoruz, gelişiyoruz, öğreniyoruz, hata yapıyoruz. İşte hayat gibi dediğim bu. Her durumda bir pozisyon alıyoruz, bir hamle yapıyoruz ve bunların sonucu olarak başarısız oluyoruz. Ve bütün başarılı insanların ortak özelliği de başarısız olmalarıdır. Yani biz böyle başarıyı, bir konuda başarılı insan modeli olmayı sanki böyle özel bir şeymiş gibi anlatıyoruz. O adam özel abi, ondan başarılı o. Yoksa yani ben özel olsam ben yapacağım. Denedin mi? Yok.
Baba denesene, ben yıllardır deniyorum, hala deniyorum. Hala vazgeçmiyorum. altmış yaşımı bitirmişim, hala gidip orada üstüne gidiyorum. Sen diyorsun ki ben özel değilim. Ondan. Onun için benim gelecek nesillere tavsiye demeyeyim çünkü nasihat döneminin çoktan kapandığını düşünüyorum. Yani kimse nasihat dinlemek istemiyor. Bilgi paylaşmak istiyor. Yeni jenerasyonlarla iletişim kurmak bizlerin görevi. Biz yeni jenerasyonlardan bekliyoruz. Ya bu yeni jenerasyonda iş yok ya falan diye. Halbuki onlara biz anlatmamız lazım. Onlar sonradan gelen. Dolayısıyla doğru ulaşma yollarıyla, doğru iletişim yollarıyla bildiklerimizi onlara anlatabiliyor olmamız lazım. Biraz uzun konuştum ama bu konu derin bir konu olduğu için ben aynı zamanda konuşmacıyım. Bu konulara çok değiniyorum yaptığım sohbetlerde. Çok da önemsiyorum bu konuyu. Çünkü ileri gitmenin bir konuda yolu ülke olarak da birey olarak da çalışmaktan, gelişmekten ve başarısız olmaktan korkmamaktan geçiyor. Semih diye. Yani ben e, şunu çok net söyleyeyim. <laughs> e, benim hiçbir titrim ismimin ve kişiliğimin önüne geçemez. Yani çünkü o zaman zehirlenmeye başlarsınız. Yani ben hatta şöyle anlatıyorum bunu. Ne kadar büyük işler yapıyor olursanız olun, ne kadar ünlü oluyorsanız olun, sahneden inip hayata karışmak gerekiyor. Hayatın tüm katmanları önemlidir. Biz ise ne yapıyoruz? Hep birlikte gelişmek, daha ileri götürmek hayatımızı, ülkemizi varken kim daha önemli yarışı yapıyoruz? Kim daha önemli? Böyle bir şey yok. Ben işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde hatırlanmak isterim. O yüzden etrafıma da bunu yaymak istiyorum. Konuşmalarımda da bunu anlatmak istiyorum. Hiçbirimiz birbirimizden daha önemli değiliz. Dünya gibi düşünün bunu. Bir gezegen olarak. E, arılar da o kadar önemli değil canım de. Al arıları bak bakalım ne oluyor. Ya şimdi o aslında bir böyle söylenti. Şimdi yedi dil biliyor. Ya yedi dil tabii ki biliyorum da ama yani yani politikada konuşmayacağım yani Japonca. Anlatabiliyorum ama Japonya'ya gideyim ben derdimi anlatırım. Günlük <laughs> hayatımı idame ederim. Hani Japonca bu kadar biliyorum ama iyi dil, bildiğim diller de var. İngilizce iyi konuşuyorum. Hollandacam iyi, İspanyolcam hiç fena değil. Ya Almanca biliyorum ben. O kadar ben de biliyorum. Yani bir şey yok onda. Yani Yunanca konuşurum işte, gideceğiz yirmi dördünde Yunanistan'a. Ben kahvemi söylerim, sohbet ederim iki. Nasılsın, merhaba derim yani. Bu çok zor bir şey de değil. Yani bana Uygur dilinde getirin, ben bunları öğrenirim beş dakikada yani. Ben çok özel bir adam değilim ki. Siz öğrenmenin yollarını tıkıyorsunuz, onları öğrenemiyorsunuz. Ben öğrenciyim ama öğretilmeyi bekleyen öğrenci değilim ben. Ben öğrenenim. Talep edenim. Oradan gelirdi eskiden talebe lafı. Öğrenmeyi talep edenden gelir. Biz de bekliyoruz ki birileri bize öğretsin. O zaman da gelişelim. Kimse öğretmeyecek. Hele bilgi çağında. Çat önünde. O yüzden ben her alanda kendimi geliştirmeyi seven bir insanım. İnsanlara onların kendi kültüründe, kendi dillerinde hitap etmekten de çok hoşlanıyorum.
Çünkü çok tatlı bir şey. Türkiye'ye birisi gelse mesela, yabancı biri gelse dese ki merhaba nasılsınız, iyi misiniz dese, böyle biraz kırık da olsa hoşumuza gitmiyor mu? Ben, ben sizi çok sevmek dese, aa ne güzel konuşuyorsun deriz. Ama iş dil konuşmaya gelince hepimiz çok korkağız. Ben değilim. Ben direkt bodoslama girerim yani. Bana dört kelime ver, ben başlarım yani. Sıkıntı yok. Ee, 한국 당구 모든에서 안녕하세요. Türkçesi e, Koreli bilardo fanlara herkese merhaba.